Merhaba. Bugün yapay zeka dünyasının önemli isimlerinden DeepMind C E O'su Demis Hassabis'in düşüncelerine yakından bakıyoruz.
Evet, kendisinin Lex Fridman'la yaptığı o kapsamlı sohbeti temel alacağız.
Amacımız da o sohbetten senin için en çarpıcı, en ilginç noktaları damıtmak.
Aynen öyle, yani yapay zekanın oyunlardan bilime, oradan da belki evrenin sırlarına uzanan yolculuğu, AlphaGo, AlphaFold gibi projeler.
Ve tüm bunların anlamı ne, insanlık için ne ifade ediyor?
İşte bu soruların peşine düşeceğiz. Hassabis'in zihin dünyasına bir yolculuk gibi düşünebilirsin.
Harika, o zaman hemen başlayalım. Şimdi yapay zekayı ölçmek konusu var. Hassabis meşhur Turing testini pek yeterli bulmuyor galiba, değil mi?
Evet, evet, zamanında değerli bir düşünce deneyiydi diyor ama e, günümüz için biraz dar kapsamlı buluyor.
Neden peki?
Çünkü şey, kim test ediyor, ne kadar süre ediyor gibi belirsizlikler var. Bir de sadece metin taklidine odaklanıyor gibi.
Anladım. Hassabis için asıl önemli olan yapay zekanın sadece tek bir şeyde iyi olması değil. Yani binlerce farklı görevde, farklı alanda, insan seviyesinde ya da daha iyi olup olmadığı.
Evet, genelleme yeteneği yani.
Aynen öyle, genelleme, kilit kelime bu. Peki DeepMind'ın ilk büyük çıkışları oyunlarla olmuştu. AlphaGo mesela, Go şampiyonunu yenmesi. Neden oyunlar bu kadar merkeziydi?
Ya Hassabis için oyunların çok katmanlı bir anlamı var. Çocukken oynamış, gençken tasarlamış, sonra da DeepMind'da yapay zeka algoritmalarını denemek için kullanmış.
Bir nevi kişisel bir yolculuk gibi.
Evet, bir yandan öyle ama teknik olarak da çok mantıklı. Go gibi binlerce yıllık oyunların kuralları net, başarı ölçütleri de öyle, skor, kazanma durumu falan.
Karşılaştırma yapmak kolay yani.
Hem de nasıl? İnsan performansıyla direkt kıyaslayabiliyorsun. Bir de milyonlarca simülasyonu hızla çalıştırabiliyorsun. Öğrenmek için mükemmel bir ortam.
Deep Blue'nun satranç zaferi de vardı ama.
Evet, onu etkileyici buluyor ama asıl Kasparov'un zekasından etkilendiğini söylüyor. Çünkü Deep Blue sadece satranç oynayabiliyordu, başka bir şey değil.
AlphaGo'nun farkı neydi peki?
AlphaGo öğreniyordu. Yani sıfırdan öğrenip hatta insanlardan daha iyi stratejiler geliştirebiliyordu. Genelleme potansiyeli vardı. Fark buydu.
İşte bu öğrenme yeteneği anladığım kadarıyla sonra çok daha büyük bir alana taşındı, bilime. AlphaFold ve protein katlanması problemi. Bu neydi tam olarak?
Şimdi proteinler vücudumuzdaki temel işleri yapan inanılmaz karmaşık, minicik biyomakineler gibi düşün.
Tamam.
Ama çalışmaları için doğru üç boyutlu şekle girmeleri, yani katlanmaları gerekiyor. Bu üç D yapı proteinin ne iş yapacağını belirliyor.
Hmm, anlıyorum.
İşte amino asit diziliminden yola çıkarak bu üç D yapıyı tahmin etmek elli yıldır biyolojinin en büyük, en zor problemlerinden biriydi.
elli yıl mı? Bayağı uzun bir süre.
Evet, çünkü deneysel olarak bu yapıyı bulmak bazen yıllar alabiliyordu, çok zahmetliydi.
Peki AlphaFold iki ne yaptı?
İşte devrim orada başlıyor.
AlphaFold iki bu elli yıllık problemi e, saniyeler içinde çözdü. Hem de inanılmaz bir doğrulukla.
Saniyeler içinde mi? Şaka gibi.
Gerçekten öyle ve sadece çözmekle kalmadılar. Bildiğimiz neredeyse bütün proteinlerin yapılarını tahmin edip açık kaynak olarak tüm bilim dünyasıyla paylaştılar. Ücretsiz.
Bu muazzam bir şey. Etkisi ne oldu?
Şimdiden yarım milyondan fazla araştırmacı kullanmış bu veriyi. Düşünsene, ilaç geliştirmeden hastalıkların mekanizmalarını anlamaya kadar her alanda inanılmaz bir hızlanma demek bu.
Yani yapay zeka artık sadece oyun oynamıyor, temel bilimsel keşifleri de mümkün kılıyor.
Tam olarak bu. Hassabis'in vizyonu da buydu zaten. Yapay zekayı bilimi hızlandıran bir araç yapmak. Bu senin, benim, hepimizin sağlığını etkileyecek potansiyelde bir gelişme.
Peki, yaratıcılık konusu, AlphaGo yeni, beklenmedik bir Go hamlesi bulabiliyor ama Go oyununu kendisi icat edebilir miydi? Hassabis bu konuda ne düşünüyor?
Güzel soru. Hassabis yaratıcılığı biraz seviyelere ayırıyor gibi. Birincisi interpolasyon, yani mevcut örneklerin ortalamasını almak, benzerini yapmak gibi.
Tamam.
İkincisi ekstrapolasyon, AlphaGo'nun yaptığı gibi mevcut kalıpların biraz dışına çıkıp yeni stratejiler, yeni hamleler bulmak.
Hı hı.
Üçüncüsü ise gerçek icat, yani Go'yu, satrancı sıfırdan tasarlamak. Kutunun dışında düşünme dediği şey bu.
Mevcut yapay zeka hangi seviyede?
İlk ikisini yapabildiğini ama o gerçek icat seviyesinde olmadığını düşünüyor. Çünkü orada işin içine estetik, anlam gibi daha soyut şeyler giriyor.
Anladım. Henüz o noktada değiliz.
Değiliz ama ilginç bir şey söylüyor. Diyor ki, özellikle biyoloji gibi aşırı karmaşık, dinamik sistemleri anlamak için yapay zeka belki de mükemmel tanımlama dili olabilir.
Yani nasıl yani?
Şöyle, belki Newton yasaları gibi zarif, basit formüller bulamayacağız bu karmaşık sistemler için ama yapay zeka bu karmaşıklığı bizim anlayabileceğimiz bir şekilde modelleyebilir, kavramamıza yardımcı olabilir.
Çok ilginç bir bakış açısı. Peki tüm bu gelişmeler nereye gidiyor? Süper zeka, etik kaygılar, Hassabis bu konularda ne kadar temkinli?
Potansiyelin farkında ama güvenlik ve etik konusunun altını sürekli çiziyor. Özellikle genel yapay zekaya, yani A G'ye yaklaştıkça işler ciddileşiyor diyor.
Ne gibi endişeleri var?
En temel soru şu, bu süper zeki sistemlerin değerlerini, hedeflerini kim belirleyecek? Ve bu hedeflerin bizimkilerle uyumlu kalmasını nasıl garantileyeceğiz? Bu çok kritik.
Kontrol problemi yani.
Aynen. Başlangıçta bu sistemleri bilinçli olmayan, kendi hedefleri olmayan araçlar olarak geliştirmeyi savunuyor. Dikkatli gitmek lazım diyor.
Önce faydalı kontrol edilebilir araçlar yani. Peki onun nihai hedefine tüm bu çalışmaların varmak istediği yer?
En büyük hayali, yapay zekayı, evreni ve gerçekliğin doğasını anlamak için bir tür araç olarak kullanabilmek. Bilimin en temel sorularına cevap bulmak için yani.
Vay canına, bayağı iddialı.
O zaman özetlersek, Hassabis'in vizyonu oyunlarla başlayıp protein katlanması gibi bilimsel devrimlere kapı aralayan ve nihayetinde belki de evrenin sırlarını çözmemize yarayacak bir yapay zeka yolculuğu.
Tam olarak bu. Yapay zeka sadece bir teknoloji değil, aynı zamanda bilgiyi anlama, işleme ve hatta belki de evrenin kendini anlama şeklini değiştirebilecek bir güç.
Çok derin. Sohbetin sonunda Lex Fridman ona soruyor. Bir süper zekaya tek bir soru sorabilsen ne sorardın diye. Cevabı da gerçekliğin gerçek doğası nedir olmuş.
Evet, tam da vizyonuna uygun bir soru.
Peki sen, diyelim ki gelecekte böyle bir süper zeka var. Ona hangi yakıcı soruyu sormak isterdin ve sence nasıl bir cevapla karşılaşabilirdik? İşte sana da üzerinde düşünecek bir soru bırakalım. Şimdilik hoşça.